Evet, bakalım durum nedir? An itibariyle kontrol edeceğiz. Ne oluyor, ne bitiyor? Evet. Hey maşallah. Evet, durum bu. Bu kadar güzellik fazla diyorum ama yine de siz bilirsiniz. Evet arkadaşlar. Böyle deniz zor yani. Gerçekten zor. Şuraya bak. Varsa söyleyin abi. Varsa söyleyin. Şu insanlara bak. Şu ayrıcalığa bak. Adama bak. Lan Afrodit süremedi be buraların sefasını bu kadar. Şuraya bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Nasıl olacak bu iş yani? Böyle şey olur mu ya? Yani Poseidon bile süremedi bu kadar sefayı buralarda ya. Evet. Saros Körfezi, Gelibolu Yarımadası. Şu gördüğünüz yarımadanın arkası Çanakkale Boğazı. Şu burnun arkası 30 kilometre sonra Yunan sınırı. Şuraya baksanıza ya. Akıllı olan bu saatte buraya gelir. Hayatın keyfini sürer. Ah, al bardaklan iç.
Tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya. Yani ne yapayım abicim yani? Şiir mi okuyayım, şarkı mı yazayım? Ne edeyim ben? Deniz, deniz, Akdeniz, suları berrak deniz. Karşımda Gelibolu, bırak gideyim deniz. Rüzgar bana at oldu, şimşekler kanat oldu. Eğilin gökler dedim, bulutlar kat kat oldu. Irmaklar gibi taştım, yalçın kayalar aştım. Hakka şükürler olsun, geldim sana ulaştım. Varsın yansın ocağım, kurtuldu al sancağım. Bayrağımın altında ben hür yaşayacağım. Bayrağımın altında ben hür yaşayacağım. Oğlum, vatanın milletin kıymetini bilin. Uğraşın, didinin. Bu vatanı kaptırmayın kardeşim. Söyleyecek bir şey yok. Yok yani söyleyecek bir şey. Buyurun. Bu güzellikler size bahşedilmiş kardeşim. Bu şiirde okuduğum şu karşıda Gelibolu'da yatan yüz binlerce şehit burayı size miras bırakmış. Koruyacaksınız, kollayacaksınız, keyfinizi süreceksiniz. Hadi bakalım, akıllı olun uşağum, akıllı olun.